Çabuk söyle. Buraların hali ne? Ne yaptın burayı?
Ev. Ev.
Ne evi ya?
Ev.
Ev mi yaptın?
Bak.
Ha. Aa, eve atladı. İnanmıyorum. İnanmıyorum sana. Seni yakalarsam yerim. Yerim seni. Seni cimcime baykuş. Yavaş.
Ya.
Yavaş sana, yavaş sana. Tuğkan. Onlar ne? Senin oyuncakların yok mu? Sen benim mutfak eşyalarımı alıyorsun. Çabuk söyle. Yok mu senin oyuncakların? Nerede oyuncakların? Aa, yok. Tuğkan sen bayramda ne yaptın?
Çek.
Şeker topladın. Başka ne yaptın?
Çek.
Başka? Sana başka ne verdiler?
Bebek çek.
Bebek şeker verdiler de hani elimizi öptük ya, ne verdiler sana bayramda? Ha? Tuğkan.
Hı.
Para verdiler mi?
Yok.
Ne verdiler? Para vermediler mi sana? Ama birazcık verdiler diye hatırlıyorum ben.
Hala.
Ha?
Hala.
Hala mı verdi? Başka kim verdi? Anneanne verdi mi?
Yok.
Verdi. Babaanne?
Babana.
O da verdi ama. Peki baba verdi mi?
Yok.
Aa. Sen ellerini öptün mü?
Yok.
Öpmedin mi? Peki benim elimi bir öper misin? Ben sana veririm belki para. He? Hadi öp. Aferin. Dur ben şimdi sana para vereyim, tamam mı? Nasıl para vereyim? Dur vereyim, bekle. Tuğkan. Al. Elimi öptüğün için sana ne veriyorum?
Para.
Ne yapacaksın o parayla? Ne alacaksın? He?
Mama.
Nasıl mama almak istersin? Şeker alır mısın? Cips alacaksın mı? Ne alacaksın başka?
Mama.
İçecek alacaksın. Başka?
Mama.
Başka?
Mama.
Tamam, onu anladım. Başka? Başka? Cips? Cips alacak mısın? Başka kek? Ama o para birazcık az galiba. Cips almayabilir.
Çip. Çip.
Cips alır mı? İyi, tamam. Sen de öbür bayram bir daha öp, tamam mı herkesin elini? Herkes sana bir daha para versin, şeker versin, olur mu? Çok az böyle şu kadarcık gün sonra bayram tekrar, biliyor musun?
Hem o zaman nereye gideceğiz biliyor musun? Anneanneye gideceğiz. Aa, parayı ağzına sürme. Anneannede kalmak ister misin?
Hı.
Oynayacak mısın orada?
Hı? Hı.
Ne o?
Bebek. Hı, bebek.
Orada kim var peki?
Abla.
Abla, evet. Başka? Başka kim var?
Büyük abi, bebek abi.
Başka?
Aa.
Dayı yok mu?
Hı.
Kim?
Doya.
Dayı var mı?
Aa, yok.
Yok mu anneannede dayı? Peki Serdar dayın kimin oğlu?
Anne.
Sen kimin oğlusun?
Anne.
Anne. Başka? Sen başka kimin oğlusun? Misketleri hep döktün. Hadi bir arkadaşlara bay bay yap. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bizi izleyip kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.